Arkadaşlar şu an ben burada video çekerken arkadaki sahipsizler. Ha. Cemo. <laughs> Neyse. Aklıma bir şey geldi. Samet. Samet.
Silahlara baksana.
Cem.
Saklamış ya işte.
Cem.
Aha.
Asil.
Böyle tanışmasaydık vallahi ya.
Asil.
Adam vuracak.
Buraya kadarmış.
Asil böyle. Furkan.
Aha devran geliyor.
Furkan.
Babam nereden
Kaan.
Ben de vuruyor.
Ha, ne var ya?
Neyse.
Babana bir şey oldu.
Kaan.
Ya bak seni çağıracağım. Allah aşkına döveceğim seni ha. Çok konuşsana sen ya.
Ya sen babamı tanımıyor musun ana? Allah aşkına. Kesin bir şeyler karıştırıyordur yine.
Devran bu adam dün de iyi değildi.
Git annene git. Annene gideceğim.
Bakayım.
Ha, tamam.
Şemsettin var mı?
Tamam. Kapı açık. İçeride birileri olabilir.
Şemsettin bin bin arabaya. The Poyraz.
Türkiye. Senin adını değiştireyim mi ben? Ömer değil artık senin adın.
Ömer değil de ne olsun?
Yesene.
Egemen.
Sen nesin?
Egemen. Egemen.
Sen nesin? Ben bebek, sen nesin?
Anne.
Baba.
Ege.
Annem oldu şimdi salak ha.
Ege.
Annem.
Babasın sen.
Ben aslında
Şey deme. Bırak biraz kendine gelsin.
Sen Hafize.
İki lokma yesin.
Ne alaka?
Babası gülümsüyor. Ne
Yavuz.
Bak sen nesin biliyor musun?
olacak kızım, korkutma kadını.
Cincon.
Yavuz.
bir şey diyecektim.
Cincon.
Desene.
Yavuz.
Cincon.
Yok.
Yunus.
Ben anne demeye özledim.
Bok musun? Nesin bok musun?
Yunus. Alperen.
Kim ki?
Alperen.
Kimseyi beklemiyorduk ama.
Kardeşleri geldi.
Bana mı geldiler? Beni yine götürecekler mi? Hayır hayır annem korkma. Korkma sen. Artık seni hiç kimse hiçbir yere götüremez, korkma.
Vurma oğlum. Acıya da.
Nom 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 bi ba.
Acıya da.
Bi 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 ba ya. Rüzgarla bitiriyorum.
Aha.
Rüzgar.
Kim gelmiş?
Al kombinim.